Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köye geldik. Burada civcivler bir sürü var. Baba, almak istiyorum elime.
Ama alırsın da annesi saldırır bize.
Bir şey olmaz ya. Annesi bir şey yapmaz ki.
Nasıl yapmaz? Bence yapar.
Yapmaz yapmaz ki değil.
Bence yapar. Dur bekle, annesi yukarı çıkarsın onları, olur mu?
Olur.
Aybüke. Hangisi güzel sence?
Um, sarı var mı sarı renk?
Hı. Bak şu bence güzel.
Şu.
Evet.
Bence şu ıı, şuradaki taşın arkasındaki çok güzel.
Gördüm. Evet gördüm.
Oradaki taşın arkasındaki çok güzel.
Doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar, Aybüke Hüma hala e, civcivlerin peşinde ama anneler onları götürdü. Burada diğer horoz ve tavuklar var.
Anne nerede?
Aybüke, ne oldu? Bak horoz saldırır sana.
Ha?
Dikkat et.
Yok başladırmaz ya. Aa baba, bu civciv mi? Hani yok tavuk mu? Yok. Nerede?
Anneciğim şu tarafa bakar mısın? Hayır, gel burada. Gel.
Aybüke. Aybüke.
Ay. Ay.
Nerede? Nerede?
Ay.
Aşağı mı atmışlar?
Abla. Yo di di di. Yo abla. Yo di di. Abla diyor.
Ana Aybüke.
Yo
Şapkanı çekti.
Ya baba ya
Yo.
Dur.
gitmişler. Gidip gitmişler.
Tamam, gelirler şimdi. Evet, Emre koştu. Aybüke'nin yanına gitti.
Ya. Yemek değil bana. Civcivler nerede? Aybüke. Amca. Civcivler kaçtı.
Civcivler mi kaçmış? Aşağı kaçtılar.
Aşağı gitsene.
Abla yo di di.
Aşağı
Burada Eslem var. Eslem.
Civcivler bademde. Ha? Civcivler bademde. Bademde mi?
Kızım.
Badem ne? Burada.
Güzel kızım.
Orada var.
Eslem Aybüke Hüma'nın kuzeni. Aynı bizim Ayça'ya çok benziyor aynı zamanda.
Buranın içinde olmasınlar.
Ben birkaç tane buranın içinde görmüştüm.
Eslem.
Buranın içinde, buranın içinde baksana bir bakalım.
Ne haber? İyi misin? İyi misin kızım? Emre ne yapıyorsunuz? Açmayın orayı.
Bir bakalım. Hadi bir içine girip bak.
Hayır hayır gitmeyin.
Hadi.
Bak orada inekler var, saldırırlar size.
Ya baba, ineklerden mi korkulur ya?
Evet, Aybüke Hüma'nın sesi duyuldu.
Ya.
Baba ineklerden mi korkacağım diyor.
İneklerden hiç korkulmaz bu arada.
Ne?
İnekler saldırmaz.
Ne?
Sadece böyle.
İnekler saldırmazmış, sadece mölermiş.
Ne?
Anda bana daldırmıyorlar. Tek Aybüke'ye daldırıyorlar değil mi Anda?
Evet.
Ne?
Emre de bizim gibi misafir, İstanbul'dan gelmiş.
Bir yatağa bakayım.
Baba.
on gün sonra gidiyor.
Baba.
Aybüke nerede?
Baba.
Ha? Nerede? Nerede civcivler? Benim buradan dikkatli gitmem lazım.
Baba ya baba. Ya. Baba. Baba. Baba.
Eslem de babasına sesleniyor.
Bak orada var mı?
Gel gel baba gel.
Bak orada.
Baba.
Aa bak orada var.
Baba.
Açlar bak. Kim oraya atmış şunu? Giden atılmış oraya. Oraya çok eskiden
Aybüke. Civcivler nereye gitmiş?
Aybüke. Baba bizim peşimizden gelsene ya.
Peşinizden nereye geleyim Aybüke?
Bak baba şuradan geleceksin işte.
Niye, ne yapıyorsunuz orada? Gelsenize buraya.
Arka taraflara doğru gideceğiz.
Yok gitmeyin oralara, gelin.
Arka arka tarafa doğru gitmiş.
Amca.
Efendim Emre'cim.
Anda.
Efendim Emre'm.
Burada abla.
Baba.
Tamam Emre'm.
Abla kal.
Aybüke.
Ha?
Gel.
Bekle bak.
Emre.
Bakacağım bakacağım.
Bak horoz saldırır sana.
Bak bakacağım.
Bak oradaki bak horoz büyük.
Bir şey olmaz ya, horozdan mı korkacakmışsın Emre?
Evet. Aybüke'nin her zamanki gibi. Ben horozdan mı korkacağım diyor.
Ben onlardan daha da büyük.
Evet.
Horozdan minicik, onlardan daha da büyük. Geliyorum ha. Ben benimle dalga mı geliyordum? Gel. Geliyorum. Gel civcivlere bakalım. Anne e, civcivleri bulursak yakalarız. Yakalayıp e, buraya çıkar babama götürürüz. Yakalar.
Baba Aybüke.
Gel. Tamam.